Selamlar İzlenmen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden Gusion beyler. Yani Gusion'la Global'a kasıyoruz inşallah. Maç başlasın. Bu üçüncü video çekişim bu arada. Yani güzel oynadığım maçlar var ama bir türlü şey olamıyor yani, ne bileyim. Yani maçı atamıyorum çünkü kaybediyorum yani. M V P alıyorum, on numara oynuyorum, on beş kill, yirmi kill alıyorum ama maçı kaybediyoruz sonunda. Kaybettiğimiz için de ben o videoyu nasıl atayım yani gibisinden. Öyle düşünün yani. Ya şu ana kadar bin dokuz yüz M M R'a çıktım. Yani çok kötü aslında yani. Daha, daha yeni, sezon daha yeni başladı zaten de adamlara baktım dört K M M R'da siz ne ara çıktınız ya? Yani buradan sesleniyorum, nasıl bir işsizseniz hani yorumların altına yazın, ciddi söylüyorum. Eskiden ben de kasıyordum ama bu kadar hızlı kastığımı hatırlamıyorum, ciddi söylüyorum bakın. Pingim kötü bu arada. İstanbul'da değilim, evden uzağız yani, öyle söyleyebilirim. Evimi özledim o yüzden. Neyse bakalım, başladık hadi. <clears throat> Nasılsınız? İyisinizdir, iyisinizdir bu arada, keyifler yerindedir umarım. Bu arada kaç tane fiske var? Bir fiske var. Tamam, çok güzel. Şey ne almış? Kort. Kalkan mı almış? Tam alev atışı almış. Bakalım ne yapacağız. Hatta şu an M M R'ım düştü ya. bin sekiz yüze falan düştü herhalde. bin sekiz yüz otuzda mı ne? Video çekmek için girdim. iki, iki bin M M R'daydım. Vallahi bin sekiz yüzü düşürdüm beyler. Hayırlı olsun. iki bin M M R'da. Bakayım, kasmayı deneyeceğim yani. Tabii ha, bu arada şunu söyleyeyim. Yine farklı hero videoları gelecek yani. İşte nerf gelmiş, buff gelmiş var gibisinden. Merak etmeyin bu arada. Bu dediğim gibi yan paket olarak dursun işte. Atarsam atarım, atmazsam atmam ki. Yani izlenirse zaten atarım, izlenmezse atmam beyler. Oradan bana mesajı çakarsınız zaten. Bu arada yorumlara hani fikirlerinizi söylerseniz iyi olur. Bir de abone olursanız da cidden çok teşekkür ederim. Van Van'ı görebilir miyiz ya? Van Vancık, bir küçük Van Vancık varmış. Çok güzel. Zaten ilhamlı olduğu için öldü. Van Van'a ilham çıkmak bilmiyorum ya. Kaldı mı ki bu devirde? Hiç zannetmiyorum ha böyle yani. Şeyim yok öyle. Çıkılmazdı ya genel olarak. Güzel düştü. Gel abi. Gel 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 gel. üç seviye zaten. üç seviye hiç sıkıntı, üç seviye.
Tüh! Öldüm. Alev atışı gördünüz mü? Ulti yoktu ki. Ulti olsaydı ikisi de gitmişti. Ben gittim. Ölür diye bekledim ama alev atışı etti. Hadi oğlum kestin onu sen. Öcümü al, öcümü al, öcümü al. Öcümü aldın. Aldın öcümü, adamsın. Da ölme. Ölme, sakın ölme. Büyük. Ha, ölmedi, güzel. Şimdi aslında amacım Van Van'ı bir dört beş kere kesmek, biliyor musunuz? Öyle bir amacım var. İnşallah da bizimki düşmez. O bizimki az kalsın düşüyormuş. Kestin onu kanka, adamsın. Bizimki biraz pingi kötü, fark ettim onu zaten. Şimdi Saber büyük ihtimalle, hatta büyük değil bildiğin kaplumbağayı orada sömürüyor şu an. Yani elini kemiğini sömürüyor olabilir. Yo, sömürmüyormuş lan. Allah Allah. Şaşırdım. Senden bir öcüm alınacaktı yani, o yüzden aldım o öcümü. Benim için rahat şu an. Şimdi şunu alacağım. Şimdi ötekisinde Saber olduğu için bu fiske niye attı bir an? Allah'tan zamanında geldi. Yoksa beni o var ya pert ederdi orada. Gel abi gel gel gel. Biraz zorlasan onu acaba. Bana doğru çek kanka, aynen öyle. Çok güzel. Gelsenize şunu alak artık ya. Diyeceğim de yine Saber geldi. Saber. Max yapabileceğim şey buydu. Bu arada şuradan geri çık kanka. Öleceksin ona göre. Ben orada yokum ki nasıl hasar çıkaracaksınız onu anlamadım. Psik atmana gerek yoktu be kardeşim. Şimdi beyler sizin bildiğiniz üzere şeyiniz yok. Daha hasar çıkmaz kanka. Bir tur bekleyeceğiz burada mecburen. Şunları hemen toplayalım güzelce. Tamam güzel. Şimdi sende ne var kanka? Ayaz var değil mi? Kendine fazla güvenme, onu da söyleyeyim de bir. Ya şu kaplumbağaya gireceğim ama Saber ikide bir doğduğu için giremiyorum açıkçası. Çekiniyorum yani.
Evet, kaşındığını fark etti zaten o. Ama kaçıncı kez düştü? dört oldu. Çok güzel. Saber yok ona göre. Saber yok yani ona göre dikkat edin bak. Saber görünüyor. Sonra ağlamayın bana. Teşekkürler. Kaan ultisi yok büyük ihtimalle. Ultiye bana alsa yine kesemez beni. Geber. Gelin abi. Ya bak yeter abi, sıkıldım artık, gel şuna. Ama benim pençem yok ona göre. Pençem yok, sıkıntıdayız beyler, pençe yok. Son vuruşu bana bırakın. Da Uranüs. Çok güzel. Gel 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 gir, direkt gir direkt gir gir gir. O sattı zaten, direkt sattı şu. Şu an sattı mesela. Azıcık gıdıklayak onu. Çok güzel. Alt koridorda düşme yaşandı sanki ha. Yo. O kuleyi nasıl açtı? Sen base'e gittin değil mi? O yüzden kesin. Fırsat bulup açtı, onu fark ettim. Saber baba bir ulti denemesi yapacak gibi beni gördü. Ultiyi bana sakladı. Şu an şunu da alayım şuradayken. İlla ölmeyecek ya. Ölmedi. Ona göre bak görüş veriyorum, sonra ağlamayın. Bana niye görüş veriyorsun, niye es atmadınız gibi laf itemlerde bulunmayın. Yani biz de insan kuluyuz. Gördüğümüzü söylüyoruz burada birader. Bu arada siz de şu anda beğenip like atmayı da unutmuyorsunuz tabii ki de. Yani o güzel gözleriniz. Biraz da elleriniz hani çalışsın yani. O gözleriniz çok yoruldu, ben görüyorum buradan. Belliydi ama V S'ye takas oldu aslında, bir şey değişmedi. Uşak sen onu nasıl kesemedin ya? Kaçmam lazım. Güzel. Şimdi Saber oradan açıyor. Ultim yok. Biraz güvenmiyorum aslında kendime. Ultim dönüyor tekrardan. O uşak buraya geliyor bak. Şurada bir orman kesişi var. Fark ettiyseniz onu. Geldik geldik biz geldik biz geldik biz geldik biz geldik. Çok güzel. Adam her ihtimale karşı ultiyi de kullandı zaten. Gir kanka şuna, gir şuna hemen. Hemen gir, hemen gir. Bekleme. Gir o kuleyi yık. Hatta ikincisini yıkabiliyorsan onu da yık. Rahat edek ya vallahi. Oyunu erkenden bitirek. Hiç uğraşamam. Bu dördüncü, beşinci videom. Yani o kadar M M R'ım gitti. iki yüz M M R'ım gitti bu arada. iki yüz müydü aynen. iki binden düştüm aynen. iki yüz olabilir doğru.
Ya şu gelin şu Lord'u alak ya. Erken Lord iyidir ya. Biraz da sen hasar ye mübarek. Bütün hasarı yedim zaten yani. Yeter ya, bütün hasarı ben yedim. Gitsem var ya net iki kilim var orada da. Sen niye sattın ki? Nasıl bir anda sattınız ya? Şaşırtıcı yemin ediyorum. Öleceğim. Sen niye yaşıyorsun kafanda? Ben hala anlamadım ya. Canım yok ama bizdeki de bir delikanlılık yani fark ediyorsanız. Lan Gord. Sana çok gıcık oldum. Çok, çok tilt oldum diyebilirim ya. Alfa'yı kesti mi? Ve kesemedi. Yo, Claude'a atmış. Kesti ama. Şu adalet de bitsin. Ha çık, zorlama bence onu ya. O ölmeyecek yani. Şuraya açsana. Alfa, alfa şuraya aç. Orayı açtıktan sonra git direkt şuraya aç kanka. Oraya zaten gidemeyeceksin ileri. Ya şu üste git git. Hey minyon açıyor zaten, tamam. İnşallah satmazlar. Çık abi çık. Hasarınız yok ki abicim. Neyle vuracaksınız ya? Kafanız mı güzel? Vallahi delireceğim ya. Tüh. Çok güzel oynadım ama. Orada Saber'ın ultisi olmasaydı manyak geliyordu beyler. Kestin onu kanka sen. Ya Claude şu an çok güçlü. Kes şunu artık ya. Kafayı yiyeceğim. Ne çıktın sen ya? Ya ulti açtı ya. Şaka gibi. Öldürebilecek ki. Bir saat vurur onu. Mavimi de almış. <clears throat> Mavimi alıyor adam. Mavimi alıyor ya. Çok iyi oynuyor. O kadar iyi oynuyor ki mavime kendini layık görüyor yani. O derece iyi bir kardeşimiz. Ulan keşke ben orada olsaydım.
Gord ne ara gitti lan oraya? Gitmeyeceğim. O da orada sattı zaten. Kanka kar sopam yok ya. Çok bir tırsıyorum o yüzden. Ne çıkmış lan? Midas mı çıkmış? Yo. Bir an hasar yemedi gibi oldu da o yüzden. Gord şu an çok iyi eritiyor ya. Arkadan geliyorum. Bir de kes. Bir de utanmadan kes. Şu Claude'u bir türlü Lord almaya ikna edemiyorum. Kafayı yiyeceğim ya. Hala inatla gidiyordu bak bak. Çok güzel ulti bir de bize açılır şimdi. Gel şuraya bak. Şu Lord'a gel bak. Lord'u alacağız kanka. Lord bu. Bunu alınca mesela oyun şu olabiliyor, toparlanabiliyor. Adam benim için gitti ya. Vallahi üzüldüm biraz. Bronze Baba yine çıkmamış. Hala tek yiyebilir bu arada benden. Ultim dönecek kanka bu arada.
Bitti. Şükürler olsun bitti ya. Bitmeyecek diye bekledim ya. Orada sesim kısıldı fark ettiyseniz yani. Allah şükür bitti. Kaç maç çıkardık? Kaç kill çıkardık lan? yirmi beş kill mi ne? İyi kill çıkardık. Bol killi maç işte beyler. Alın izleyin ya. Vallahi delirdim ya. Uf. Ne verdi? kırk altı verdi. Tu... Baksanıza bin sekiz yüz seksen üçteyim şu an. Neyse beyler. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah razı olsun. Hepsi beğendi zaten. Neyse. Bay bay.